Fahri Bey hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? He?
Hatay'ın tanınmış hayırsever iş adamı Fahri Öksüz ve çocukları tarafından yaptırılacak caminin protokolü Hatay Valiliğinde düzenlenen törenle imzalandı.
Şuraya Fahri Hanım. Tebrik ederiz.
Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz makamında gerçekleştirilen protokol töreninde yaptığı konuşmada hayırsever iş adamı Fahri Öksüz ve çocuklarına yaptıracakları cami nedeniyle teşekkür etti. Fedakarlığın ve feragatın bir takım dünya nimetlerine tercih edilmesi durumunda ortaya kemalin ve olgunluğun çıktığını ifade eden Vali Lekesiz, hayırsever iş adamı Fahri Öksüz'ün de bu şekilde hareket ettiğini, kazandığı paranın millete okul, sağlık tesisi, cami gibi hizmetlerle tekrar millete dönmesini istediğini söyledi.
Fedakarlık ve feragat bir takım dünya nimetlerine, dünya lezzetlerine tercih edilirse ortaya kemal çıkıyor, olgunluk çıkıyor. İşte bir takım ne diyelim dünya nimetlerini elinin tersiyle itmesini biliyor Sayın Öksüz.
İlde yapılan ve yapılacak olan bütün yenilikleri ve hayırları her zaman takdirle karşıladıklarını vurgulayan Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz, bir ilin sosyal sermayesi ne kadar güçlü ise o ilin diğer illerle ve dış dünyayla rekabet ve kabiliyet kapasitesi de o kadardır. Bir de illeri güçlü, değerli kılan, diğer illerle rekabette ön plana çıkmasına çok ciddi omuz veren, katkı sağlayan sosyal sermayesi vardır. Memnuniyetle belirtmek isterim ki Hatay'ın sosyal sermayesi oldukça güçlü ve her geçen günde daha da ileriye gidiyor diye konuştu.
Artık günümüzde bir ilin sosyal sermayesi ne kadar güçlü ise o ilin diğer illerle ve dış dünya ile rekabet kabiliyeti ve kapasitesi de o kadardır.
Hayırsever iş adamı Fahri Öksüz de medeniyetlerin beşiği olan Antakya'da yaşamaktan dolayı büyük bir mutluluk duyduğunu ifade ederken ildeki birliğin ve beraberliğin ilelebet devam edeceğini söyledi.
Dört katlı bina yaptık ikimiz. Gece gündüz çalışırdık. Yetiştik emeklerim öldü.
Yapılan konuşmalar ardından Vali Lekesiz, İl Müftüsü Hamdi Kavillioğlu, hayırsever Fahri Öksüz ve iki oğlu ile iş adamı Necmi Asuroğlu, Harapparası Mahallesi'nde hizmete girmesi planlanan ve içerisinde Kur'an kursu, şadırvan, lojmanın da yer alacağı dört yüz otuz kişilik caminin protokolü imzalandı. Aralık iki bin on üçte inşaatı başlayacak olan caminin iki yıl içerisinde tamamlanması hedefleniyor.